Adam şurada. Yola fırladı.
Görüntüler Trabzon'dan. Otomobil seyir halindeydi. Yağış sebebiyle kontrolden çıktı. Kazadan önce bir yaya kaldırımda yürüyordu. Ölümden saniyelerle kurtuldu.
Yola fırladı.
Otomobil önce reklam tabelasına çarptı. Defalarca takla attı. Park halindeki otomobillere zarar verdi. Savrulan araç yola düştü. O sırada bir kişi otomobilden fırladı.
Yola fırladı.
Devam etsin görüntü.
Adam ayağa kalkmaya çalıştı. Sonra sırt üstü düştü. Kazayı görenler yardıma koştu. O anlar bir iş yerinin kamerasına yansıdı. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumu iyi.